Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazan'ı öven, Ramazan'a dikkat çeken hadisi şeriflerinin içerisinde ya cümle içinde bir Kadir gecesi vardır ya da aynı hadisi şerifin Kadir gecesini anlatan farklı bir rivayeti vardır. Bu şu demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ı överken Ramazan kadar Kadir gecesini de övüyor. Çünkü hem Kur'an-ı Kerim'in Ramazan'la ilgili ayetinden bu işareti alıyoruz. Hem de aleyhissalatu vesselam Efendimizin hadisi şeriflerinden açık ifadelerle anlıyoruz ki Ramazan-ı Şerif'i farklı kılan Kadir Gecesi'dir. Ramazan-ı Şerif içinde Kadir Gecesi bulunduğu için olağanüstüdür. ...gündüzünde oruç tutulduğu için değil. Gecelerinden bir gecesi... ...kadir gecesi olduğu içindir. Bunun için bakıyoruz ki... ...Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz... ...bir hadisi şerifinde... ...Ramazan-ı Şerif'i inanarak... ...ve ecrini Allah'tan bekleyerek... ...yaşarsa günahlara mağfiret olur buyuruyor. Öbür hadisi şerifinde... Ramazan kelimesi kalkıyor. Onun yerine Kadir Gecesi geliyor. Biz de bundan şöyle bir sonuca çıkıyoruz. Kadir Gecesi adeta Ramazan demek. Ramazan da mümin için olduğu gibi mağfiret ve rahmet demek. Hadis-i şerifi Kadir Gecesi ile ilgili hadis-i şerifi metniyle beraber okumadan önce bir hususu zihnimize yerleştirmemizde yarar var. Allahu Teala'nın herhangi bir nimeti, herhangi bir lütfu ne kadar değerli ise onun bize sunuluşu ne kadar özenli ve dikkat çekici hale getirildiyse bu şeytanın da o lütfa ve nimete karşı ilgisinin o derece yüksek olmasını gerektiriyor. Günlük hayatta da bunun bir benzerinden söz edebiliriz. Demirin gram fiyatıyla altının gram fiyatı aynı değil. İkisine karşı çalınma riski de aynı değil. Tonlarca demir inşaat yapılacak arsanın önünde sokakta bırakılıyor. Ama bir gram altın değil sokakta masa üstünde de bırakılmıyor değerleri farklı olduğu için ondan istifade oranı da farklı. Bu istifadeye yapılabilecek taarruz ihtimali de farklıdır. Biz Müslümanlar olarak Kadir Gecesi'nin azameti hakkında bize intikal etmiş bilgilere inandıktan sonra Kadir gecesinin bu büyük ve muhteşem bir nimet oluşunu kabullendikten sonra onun takvimin yapraklarından bir yaprak olarak karşımıza çıkacağını o günde biz yaşıyorsak eğer şanslı sayılıp Kadir gecesi görmüş bir Müslüman olarak o gece bütün kötülüklerden kurtulup sabahına cennetlik olarak çıkacağımızı zannediyor oluşumuz büyük bir hatadır. Kadir gecesi şehri kuşatan bir bulut değildir. Bulut şehri kuşattı, suyunu boşalttı, her yer ıslandı. Kadir gecesi şehri kuşatmıyor. Bu hadisi şerifleri ve bu müjdeleri içine sindirmiş, buna iman etmişler Kadir gecesine gidiyor olması lazım. Aksi takdirde Kadir gecesi 50 yaşındaki bir Müslümana 50 defa tesadüf ettiği için 50 kere yıkanmış, yağlanmış, temizlenmiş, cennetlik olmuş bir insan olarak öleceği garantisi vermiyor. Kadir gecesi muhteşem bir fırsattır. Allah'ın kullarına en büyük lütuflarından bir lütuftur. Ancak bu lütfa koşanlar için bu fırsatı altın fırsat haline getirenler içindir. Eğer Kadir gecesinin sabahında bir mümin olarak ben günahlarımdan kurtulmuş değilsem o gecenin salı gecesi olmasıyla Kadir gecesi olması arasında hiçbir fark yoktur. Bunun için Kadir gecesinden konuşulduğunda bir gerçeği unutmamamız gerekir. Kadir gecesi büyükse riski de büyüktür. Bu büyüklüğün riskin büyük oluşunun en önemli belgesi Kadir gecesinin kat'i bir gece olarak bize verilmemiş olmasıdır. Eğer hiç riski olmayan, sıfır riskli cennete hazırlayan bir gece olsaydı Kadir Gecesi, bize filan gün, filan saatte hazır olun denirdi. Halbuki bakıyoruz, hadisi şerifleri inşallah okuyacağız. Böyle yapılmıyor. Kadir Gecesi Ramazan'dadır, dikkat edin deniyor. 30 gün hazırlıklı olun, tayakkuzda olun demektir bu. Eğer bu 30 gün ihtimali bir mümin için 3 günü, 5 günü, 10 günüyle kaçtıysa ikinci bir fırsat sunuluyor. Son 20 güne dikkat edin diyor. 21. 22. geceyi de kaçırdıysak hadi son 7 geceye dikkat edin. Bir gece daha kaçırdıysam tek sayılı gecelerine dikkat edin diyor. E, bunu da kaçırdıysam bari 27. gecesini aman kaçırma diyor. Ama 27. gecesi muhakkak Kadir gecesidir demiyor. Takvimlerin böyle yazmış olması Kadir gecesini Kadir gecesi yapmıyor. Takvimler yazmış olabilir üç gün sonrasında da bayram yazıyor. Günahlarından kurtulmayanın bayramı mı o gün? Takvimde yazdı diye. Kadir gecesi muhteşemdir. Tek kelimeyle muhteşemdir. Muazzamdır. 80 yıl ibadet etmekten çok daha değerli fırsat sunar mümine. Ama Kadir gecesi Ramazan-ı Şerif'in içerisinde bir gecedir. Yüzde yüz Kadir gecesi yakalamak isteyen Ramazan'ı yüzde yüz değerlendirmelidir. Bari demeye başlayan son 10 gün biraz daha bari diye fırsat arayan fırsatını çoğaltmak isteyen son 10 günün tek sayılı gecelerini bari değerlendirsindir. Netice olarak Kadir gecesi hakkında sahih, inkar edilemez, tartışılamaz hadisi şerifler vardır. Zaten Kadir Gecesi'nin ana işareti Kur'an-ı Kerim'den gelmektedir. O isimle bir sure var. O ismi Kadir Gecesi'nin bereketini anlatan, azametini anlatan ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Bu tartışmaya mecal olmayan bir konudur. Hadis-i şerifler hem ayeti tahkik etmiş, üstüne üstüne takviye etmiştir. Hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetine kolaylaştırıcı yönler getirmiştir. Kadir gecesinin azametini, büyüklüğünü hayattan daha değerli, bir hayat boyu sürecek bir ömürden daha değerli fırsatlar içerdiğini tartışamayız. Ancak bu kadar büyük bir nimetin ailece simit yemekle. O gece arabaya binip sahil kenarında serin bir camiyi ziyaret etmekle geçiştirilebilecek bir gecede olmadığını biliyor olmamız lazım. Eğer nimet büyükse, fırsat kocaman bir fırsatsa risk de o oranda büyüktür. Ramazan-ı Şerif bütün günleriyle, geceleriyle Kadir günü, Kadir gecesi olarak bilinirse bu büyük nimet yakalanmış olur. Hayır. Eğer Ramazan-ı Şerif'in bir gecesine yığılma yapılırsa o yığılma 30'da bir ihtimalin 1 bölü 30'un üzerine yığılmadır. Evet, son şans mıdır? şans son şanstır. Kadir Gecesi olması bakımından son şanstır. Ama şunu da bilmek lazım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz net bugünkü takvimlerdeki kat'i rakamı vermemiştir. Orada arayın, orada arayın, orada arayın buyurmuştur. Kendisi Kadir Gecesi'ni bir daha mantıklı ve daha şuurlu yakalamak için ömrünün son senesini 20 gün itikafla geçirmiştir Ramazanda. Daha önceki yıllarda son 10 günü itikafla geçiriyordu. Son senesinde itikafını son 20 güne kaydırmıştır. Bu da gösteriyor ki bu ümmet önüne sunulan fırsatın büyüklüğüne, azametine kaçmaması gereken bir fırsat olduğuna inandığı gibi fırsatların kelepur olmadığına o gün yaşama şansına bağlı olan kura ile çekilen bir fırsat olmadığına da inanıyor olması lazım. O gün mümin himmeti yüksek, gayreti yüksek olmalıdır. Kadir gecesi böyle bir gecedir. Bu mantıkla ihya edilmelidir. Şimdi Kadir Gecesi'ni tıpkı Ramazan gibi anlatan hadisi şerifi Riyazu Salihin'in 1192. hadisi şerifini teberrüken dinleyelim. İnşallah <laughs> bir sonraki dersimizde de Kadir Gecesi ile ilgili diğer hadisi şerifleri okuyacağız. Ve Müslümanın ne yapması gerektiğini de inşallah değerlendireceğiz. Hafız kardeşimizden metni ile beraber... قدير ليلته إعتباراً، هذا السيرف دين ليله. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيماناً واحتساباً غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. أبو هريرة رضي الله عنه تاني بايت دل دين النبي صلى الله عليه وسلم شغل بقوله. فضيلة إن إيماناً ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir gecesini değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faziletine inanarak karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir gecesini değerlendiren kişinin geçmiş günahları mağfiret olur. Kadir gecesi günah temizleyen gecedir. Bu kural kesin. Bu hadis-i şerif Buhari'de var, Müslim'de var, diğer hadisi şerif kitapların da, Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn Mace'de yaygın hadisi şeriftir bu. Elhamdülillah ümmeti Muhammed uygulamalı bir tevatür olarak Kadir Gecesi konusundaki bu inanışını ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizden beri aktara aktara getirmiştir. Lakin Kadir Gecesi ne gecesidir? Ne yapılması gecesi, gecesidir? Bu çok önemli. Kadir gecesini değerlendiren diyor. Kadir gecesi namazı diye bir namaz yok. Kadir gecesi ziyareti diye bir ziyaret yok. Kadir gecesinde farklı bir şey yok. Kadir gecesini değerlendirmek var. Bu değerlendirmek nedir? Kısaca e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemden olması bakımından bir örnek verelim. Ayşe annemiz radıyallahu anh'a Kadir gecesini e, yakalaması halinde nasıl değerlendirebileceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sormuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona şu cevabı vermiş. Eğer Kadir Gecesi'ni yakaladığını anlarsan şöyle de Allah'ım sen çok affedensin, sen çok cömertsin, affetmeyi seversin, beni de affet. Subhanallah. Kadir Gecesi ne yapayım? Beni affet ya Rabbi de. Yani tövbenin içini doldur. Tövbenin şartlarını doldur demektir. Kadir gecesi yüz zekat namaz kıl yok. Kadir gecesi filan hatmi yap yok. Ne var? Kadir gecesi ne umudu taşıyor mümin? Af umudu taşıyor. O zaman kadir gecesi af olmanın yani tövbenin içini doldur, şartlarını tahakkuk ettir. Bundan sonraki hadis-i şerifler Kadir Gecesi ile ilgili olacak. İnşallah Allah Kadir Gecesi'ni de, bütün gecelerini de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramın yaptığı gibi ihya ederek değerlendirmeyi bütün müminlere ve bizlere nasip buyursun. Ve sallallahu ve selleme ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in والحمد لله رب العالمين